Bir beşinci kırmızı çizgimiz ise teberruçtür. Teberruç. Teberruç kadının zinetini veya bedenini teşhir etmesidir. Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları annelerimize hitap ederek bütün ümmetin kadınlarına وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى diye ikaz etmiştir. Yani başta Efendimizin hanımları olmak üzere bütün ümmetin kadınları bu ayete dahildir. Zinetinizi, bedeninizi çıkarmayın, teşhir etmeyin. İlk cahiliye hastalıkları gibi hastalık yapmayın diye ikaz etmiştir. Şimdi tabii hanım kızlarım, sizi yine bir kere daha tenzih ediyorum ama وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى ayetini her sokağa çıkan Müslüman kadına, hani nüfus kağıdı soruluyor ya kimlik polis tarafından, sen bu ayeti biliyor musun diye sorma durumundayız zannediyorum. Çünkü normalde erkek, çok affedersiniz, onun kıyafetini içinde o kadın olmadan bile bulsa sevgilim diye sarılacağı kadar güzel kıyafetlerle genç kızlar sokaklara çıkıyorlar. Ama bunun adına da İslami kıyafet, tesettür diyorlar. Bir şey bilmiyorum, ben Türkçeyi unuttum zannediyorum diyecek bir kelime bulamıyorum. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَةِ الْاُولَى. Yani illa bu göğüslerini çıkarıp bakın ne kadar göğsüm var demesi gerekmiyor. O göğüsleri sanatsal bir şekilde ortaya koyan bir manto âlâ bir teberrüçtür. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى da bu emri hitap ediyor.